Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Bereket geliyor. on bir ayın sultanı olduğu geliyor. Birlik, beraberlik geliyor.
Kardeşlik hukukunu geliştirmek.
Huzur geliyor, bereketli geliyor. Tüm kendimizi kötülüklerden arındırmak aklımıza geliyor.
Mübarek ay. Fakirleri sevindirmek ayı benim için.
Ramazan deyince güzellik, merhamet ve iyilikler aklımıza geliyor.
Yardımlaşma geliyor, sevinç geliyor ve huzur geliyor. Ramazan deyince neşe geliyor.
Huzur, İslam dininde huzur.
Tüm Müslümanların, dünyadaki Müslümanların e, mutlu günleri yani. Herkes e, oruç tutmuyor. Ondan sonra teravih kılıyor. Çok mutlu oluyor yani, çok özlüyoruz Ramazan'ı.
Ramazan bir huzur kaynağı olarak aklımıza geliyor. Paylaşmanın, yardımseverliğin, misafirperverliğin böyle e, en zirve nokta yaptığı bir ay.
Namazlarda yapılan mukabele geliyor. E, iftar davetleri geliyor.
Birlik, beraberlik, e, Ramazan ayında güzellikler, İslamiyet'in en güzel yaşandığı ay.
Başlı.
İftar açınca o gelen mutluluk hissi, yani iftarın son on dakikası gelmesine.
Kardeşlik, beraberlik.
Bereket geliyor, huzur geliyor. Yardımlaşma geliyor Ramazan'da.
Günahların affolması, ibadetlerin yüzde yüz artması, Ramazan deyince İslam alemi hep birlikte beraber e, bayram etmesi.
Pide gelir aklımıza. Sahur gelir, iftar gelir.
Hayırlı Ramazanlar Burdur.